Sayın seyirciler, ülkemizde milyonların sevgilisi haline gelen ve yurt dışına satılan bölümleriyle de reyting rekorları kıran Aşk Dalaşı adlı dizinin başrol oyuncusu Talat Bey ile birlikteyiz. Talat Bey, öncelikle tebrikler.
Doğru konuş muhabir.
Tebrik ettik sadece. Ya,
Nasıl oldu, şaka yaptı, şaka yaptı.
başarınızın sırrı nedir acaba?
Başarımızın sırrı olarak düşüneceğim şeylerden biri de halkın takdiri olabilir.
Evet, kendisi başarımızın sırrı halkın takdiri diyor. Ee, peki yurt dışında beğenilmesini neye bağlıyorsunuz?
Yurt dışında yenilmesinden kaynaklı olan şey Türkiye mutfağını da iyi tanıttığınızı düşünüyorum.
Eine Döner Achtung, ups Glade, einen kleinen Döner, Emoten Knöpfe, Jainen, Jajiken Judens. Ich komme nach sohbet be. Zohbirden, Zaminen auch.
Ee, dizide size dublaj yapılıyor. Ee, bundan rahatsız mısınız peki?
Tabii tabii dublaj yapılıyor, hiç, hiç rahat değilim.
Kendiniz mi seslendirmek isterdiniz?
Ya ben, yani sesim kötüyor, ben konuşmam kötü anlaşılmıyor.
Hı hı. I porto amore, i porto amore cruz, ayran regular. Ayran regular. Ole corazon, portortoros mayonez.
Peki sizi seslendiren sanatçının da bunda büyük bir rolü var. Onu da takdir ediyor musunuz? Görüşür müsünüz? Konuşur musunuz?
Aynı bedende can gibiyiz. Cana can katan kan gibiyiz. Etle tırnak gibi kardeşleşmişiz.
Peki e, o
Ben genelde zaten onunla beraber dolaşıyorum.
onunla beraber dolaşıyorum diyor. İyi arkadaşsınız yani.
Yok yok, ben hep normal hayatımda bazı seslendiriyor.
Dilli kaşarlı nehmali alay. Semi halal cheeseburger. Sahallü mel. Kılı kılı mihti tıkı. Sikerli hallamal. Elhammil hay.
Bu dizinin yurt dışında gösterilen bölümlerine de e, aynı insan mı dublaj yapıyor yoksa yine araştırıp yurt dışından mı buldunuz?
Birkaç ülkede gösteriliyor yani bir Almanya'da gösteriliyor, Azerbaycan'da gösteriliyor, Peru'da gösteriliyor,
Afganistan.
Afganistan'da gösteriliyor, her kendi kendi dilleriyle gösteriliyor. Benim de sadece fizik olarak güzel görüntüm oldu ama ses olarak da başarılı değilim ya.
Deməli sən beni anlamırsan. Sen çok sevirəm. Ben hiç beğenmirsən. Ama sen çok yanlış yapırsan. Bazen bana qalxdırıq edirsin. Ama kendini ləhdimə koyduğun zaman beni kendi cehenneme düşürürsün.
Talat Bey, isterseniz dublajlı sesinizle devam edelim. Kabul ediyor musunuz?
Ben tabii kabul ederim. Niye kabul etmeyeyim ki?
Tamam, o zaman başlıyorum. Talat Bey merhabalar.
Merhaba.
Tebrik ederiz e, yurt dışındaki reytingler için. E, peki bu başarının sırrı nedir?
Hı hı. Teşekkür ederim. Başarı e, kendiliğinden gelen bir şey oluyor. Ancak Hollywood'dan teklifler alıyorum.
Ve değerlendirmek taraftarıyım. Ben bir aktör olarak elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ben bir hata ettim. Ve Hollywood'a gittim. Ama yılmadım. Gittim, filmi çektim, geldim.
Çektiniz. Ne zaman gösterime girecek acaba?
Yakın zamanda girecek.
Evet, e, diziyle ilgili de çok merak ettiğimiz bir şey var.
Hı hı.
Çimen'le Beydur kavuşabilecek mi acaba?
<laughs> İsterseniz sürpriz olsun, sonra öyle kalsın. Kommen ki Nacht.
Ama çok iyi şarkı söylediğinizi duyduk.
<laughs> Elimden geldiğince söylüyorum.
Kendi sesinizle. Bize bir bukle atabilir misiniz?
Ha, tamam, yok, hayır.
Ama çok iyi şarkı söylediğinizi duyduk.
Ha elimden geldiğince söylüyorum.
Kendi sesinizle.
<laughs>
Bize bir bukle atabilir misiniz?
Atamam yok.